Merhaba arkadaşlar, Evimden Lezzetlere hoş geldiniz. Size yapımı oldukça pratik ama lezzeti harika olan bir sütlü tatlı ile geldim. Magnolia tatlısı yapıyoruz bugün. Harika bir lezzet oluyor gerçekten de. Hem hafif hem de çok lezzetli bir tatlı. Malzemeler de inanılmaz kolay. Hemen tarifime geçiyorum. Ben dört kup için malzemelerimi hazırladım. Bunun için yarım litre sütüm, yarım su bardağı unum ve yarım su bardağı şekerim var. Ee, siz kalabalık misafiri yapıyorsanız tabii ki bu ölçüleri iki katına çıkartmalısınız. Ama şu hazırlayacağım ölçüler bizim ailemiz için gayet yeterli oldu. İlk olarak tabii ki kuru malzemeleri karıştırıyorum. Unla şekeri güzelce karıştırdıktan sonra yavaşça sütümü ekliyorum ve diğer taraftan da karıştırmaya devam ediyorum. Bu şekilde hazırladığınız hiçbir sütlü tatlı pütürleşmeyecektir. Gayet güzel bir şekilde pişecek ocakta ve sizi asla üzmeyecektir. Önce bu şekilde karıştırıyoruz. Daha sonrasında da ocağımızı yakıp ocağımıza alıyoruz. Karıştırarak pişirme işlemine devam ediyoruz. Muhallebimiz koyulaşıncaya kadar karıştırmayı da elden bırakmıyoruz. Karıştırmadığımız sürece dibi tutacaktır. Ama karıştırarak pişirdiğimiz muhallebimiz gördüğünüz gibi harika olacaktır. Kıvamı gayet güzel oldu. Ama şimdi onun biraz soğuması gerekiyor. Çünkü soğuduktan sonra kremasıyla çırpacağız. Şöyle göstereyim. Artık tatlımız soğudu ve soğuduktan sonra da yarım paket kremasını üzerine koyuyoruz. Bu kutu kremalardan kullandım ben. Onun yarısı yüz milime tekabül ediyor. Onu boşaltıyoruz üzerine ılıyan tatlımızın ve güzelce çırpıyoruz. Burada ne kadar güzel çırparsak o kadar iyi sonuç elde ederiz. Tamamen kremayla muhallebimiz bütünleşsin, e, ve bu şekilde de istediğimiz kıvama gelmiş olacak. Şu anda gördüğünüz gibi gayet güzel oldu ve istediğimiz kıvam tam da budur işte. Şimdi bisküvilerimizi hazırlamaya geçebiliriz. Ee, bir el rondosu kullandım ben bisküvileri ufalamak için. Toplamda on üç adet bisküvi kullandım. Bebe bisküvilerini rondoya koyduktan sonra, e, tamamen un ufak oluncaya kadar, e, bu işlemi gerçekleştirdim. İçerisinde büyük parçalar kalmayıncaya kadar bisküvilerimizi ufalamamız gerekiyor. Bu şekilde olduktan sonra kullanıma hazır demektir. Ve ilk olarak birer kaşık kuplarımın en alt kısmına bisküvilerimi koyarak işleme başlıyorum. Dilerseniz bu şekilde kuplarda porsiyonluk da hazırlayabilirsiniz bu tatlıyı. Yahut da büyük bir borcamda da yapabilirsiniz. Onda da işlem sırası aynı olmalı. En alt kata bisküvilerimizi koyuyoruz. Orta kata kremamızı koyuyoruz. Onun üzerine meyvelerimizi diziyoruz. Ve kremamızı da ben bir kaşık yardımıyla diğer bir kaşıkla da sıyırarak gayet rahat bir şekilde koydum. Bütün kupları da bu şekilde eşit bir şekilde paylaştırdım. İlk olarak iki kaşık koydum. Ee, daha sonrasında meyvelerimi dizip tekrar iki kaşık daha muhallebimden koyduğumda benim için tam ölçü olmuş oldu. Bu kuplarla tamı tamına dört kup hazırlamış oldum.
Ve sonrasında çileklerimizi diziyoruz. Tabii bu arada çileklerimi güzelce yıkadım, ayıkladım ve ortadan ikiye böldüm. Böldüğümüz kısımlar bardağımızın dışına bakacak şekilde dizmeye özen gösterelim. Bu şekilde görsel çok daha güzel oluyor açıkçası. Ee, ve dizdikten sonra orta kata da dilerseniz yine bisküvi de koyabilirsiniz. Ee, ben koymadım. Çok fazla bisküvili olsun istemedim. O yüzden dolayı. Sonra kalan kremamızı da kuplarımıza paylaştırıyoruz. Tekrar dediğim gibi ikişer kaşık ikişer kaşık koyduğumda tamı tamına bütün kuplarım dolmuş oldu. En üst kata da yine birer yemek kaşığı bisküvi kırıntılarımdan koyarak tatlımı tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi bu arada kızım geldi. Sabırsızlıkla olmasını ve yemeği bekliyor açıkçası. Ve tatlılarımız hazır. İşte oldu. Bu kadar. Bu kadar kolay bir tatlı. Üzerini ben biraz fıstıklarla süsledim. E, çünkü fıstığı her şeye çok yakıştırıyorum. İnanılmaz pratik ve inanılmaz lezzetli bir tatlı oluyor gerçekten. Misafirlerinizle gönül rahatlığıyla yapıp ikram edebilirsiniz. Kıvamı harika. Şöyle kaşığı daldığınızda ne çok cıvık ne de çok katı. Muhteşem bir kıvamı oluyor kesinlikle. Olması gereken kıvam budur. En lezzetli halde kesinlikle budur diyorum. Ee, inşallah siz de tarifimi beğenmişsinizdir. Evimden Lezzetlere abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli. Başka yeni, daha güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.